Hayır.
Naber bak bende dert yok, tasa yok. Mutluyum artık, bir beynim yok. Dikmişim ekrana gözlerimi, başka da bir ihtiyacım yok. Kişisel neyim kaldı ki bir iletim olsun. Tıklana tıklana her şeyim ortada. Atın ölümü arpadan olsun. Her yiğit gibi benimki de meydanda. Tıklama konusu ayrı bir dava, mahkemelerde görülüyor hala. Namusu bacak arasında ararım. Dişi sinek bile görsem laf atarım.
Şimdi burayı güzelce toplayıp geliyorum. Bir, iki, üç. Şaka. Beraber topluyoruz.
Ayna hadi söyle benden daha arsızı var mı? Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. İyi bilirdik derler elbet ardımdan. Bundan büyük bir yalan yok. Yok, bundan büyük yalan yok.
Not heartache, dark hair for catching the wind, not to wail the sight of a cold world. Kiss while your lips are still red, while he's still silent rest, while bosom is still untouched, unveiled, hold another hand, while the hand's still without a tool, round into eyes while they're still blind, love while the night's still.
Devamını bir saat sonra <laughs> devam ettiriyorum şu an. Birinci saati geçti. Şimdi kitap okuyacağım. Sonra biraz da kitap yazacağım.
Şimdi bakın bu e, ayraç gibi bir şey büyük ihtimalle. Yarattığın gerçek adalet vicdanın ve vicdansızlığın sesidir. Sokak nöbetçileri. Ben çok beğendim. Bu arada maraton videosu çek çekeceğim. Bunu da unutmuyorsunuz. Maraton da çekiyoruz. Ee, <laughs> böyle böyle vuruyorum da yalnız. Yarattığın gerçek adalet vicdanın ve vicdansızlığın sesidir. Sokak nöbetçileri. Bir de burada da var. Yarattığın gerçek adalet sadece senin kork- korkularından ibarettir. Koza. Bu Koza'nın daha tam olarak kim olduğunu çözemedim. Ee, doksan altıncı sayfasında olup bunu anlamamam normal mi? <laughs> Yani bunu sorgu- sorguluyorum şu an. Ee, böyle. Şurada da başta kitabı tanıtayım. Zaten maratonda da tanıtacağım bu arada. Maratonda izlemeyi unutmayın. Biz altı yetişkin yaşlarımızın yirminin üzerinde, biz altı çocuk yaşlarımız onun altında. Biz her ikisiydik. Onlar benim ilk oyun arkadaşlarımdı. İlk çocukluk hayallerim, mimarları ve ilk gerçek eğlencelerim, sokak nöbetçileri. Benim her parçam olaya başlamıştı. Minnettarlığımın artık ölçüsü olamazdı falan diyor. Bu, yani sokak nöbetçileri. Bu arada burada Helin daha e, aralarına yeni katıldı. Yani ben daha çünkü doksan altıncı sayfadayım ve bu sekiz yüz sayfa, yani yedi yüz on dokuz sayfa aslında. Şurada Aslı Arslan'ın bilgileri falan filan. Devam. Bugün böyle küçük bir ders çalışma rutini yaptım. Aslında ben öncesinde baya baya, yani şu an bu izlediğiniz hiçbir şey. Bunun öncesinde ben baya baya ders çalıştım ama o anları videoyu alamadım. Hatta e, kahve hazırladığım yerleri de aslında videoyu almıştım ama sonra video silindi. E, o yüzden her şey için geri başa dönmem gerekti. Ben de şimdi şöyle size anlatayım ne, ne yaptığımı öncesinde de. E, şöyle anlatayım. Şimdi arkadaşlar e, basınç konumuz var. Bunu buradan işledim arkadaşlar. Basınç konusuna çalıştım. E, ben dün de e, video çektim. Dündeki videom da silindi. Öyle nasıl siliniyor bilmiyorum ama videolarım siliniyor ve sonra burada işte basınç bunun böyle e, hakkında şeyler vardı. Onların üstünden geçtim. Sonra e, basınç için aldığım notlar var. Notları da göstereyim. Göstereyim göstereyim. Burada katı basınç, sıvı basınç ve su, e, yani burada bir şeyler var. Bunları boş verin. E, okulda sıvıya daha geçmedik. Ben ikisine de çalıştım. Gaz da varmış bu arada. Gaza ben internette bulamadım. Artık okulda dinleyeceğim. Burada da e, fen bilimleri hakkında basınçtan test çözdüm arkadaşlar. Basınçtan test çözdükten sonra poster notlarından da fene baktım. Bugün çok ağırlıklı fene çalıştım. Aslında dün de çok çalıştım. Çünkü dün dersimiz var diye fazla çalışmıştım. Normalde ben fenim bugündü fen çalışma günüm. E, programımı değiştireceğim.
Böyle şöyle karekökler falan hakkında çalıştım ve bitirdim. Ee, şimdi biraz kitap yazacağım, sonra da videoyu bitireceğim. Az önce size aşırı spoilerlı bir şey göster gösteriyordum az kalsın. Sonra vazgeçtim, dedim spoiler vermek istemiyorum. Bundan sonra spoiler vermeyeceğim falan diye. Aa, seksen ikinci sayfadaymışım orada. Ama seksen iki de- değil yani. De, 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 konuşamadım. <laughs> ee, yüz kırk dörtteyim. yüz kırk dörtteyim. Öyle bir civarlarda bir şeylerdeyim. Ve şimdi arkadaşlar. Ee, buralar bayağı güzelleşti. Yani çok güzel olmaya başladı. Allah. Çok güzel olmaya başladı. Ben şu an buraları yazıyorum. Ama video çok uzun olduğu için maratonla beraber kitap da yazarız diye düşündüm. Ve bir sonraki videomda maraton ve kitap videosu geliyor. Beklemede kalın. Görüşmek üzere.